Ay. Buradan başlayacağım öyle mi?
Evet.
Bu zeka oyunu yaptılar. Tabii kaldım ben. Geçemedim yani. Bunu şimdi böyle biraz zor oluyor tabii. Biraz zor oluyor.
Ha, 30 saniyede ben bunu yaptım, çok kolay.
Biraz.
Annem de çok saat
Annen de mi yapamadı?
yaptı ama çok so long.
Ben yapamadım.
Hadi yap.
Hiç yapamadım. Böyle gelsem.
He.
Şöyle aşağı mı insem?
Hepsini yapman lazım.
Semih nereden geleyim?
Ben sen bileceksin.
Ha, şöyle şöyle şöyle.
Allah Allah, bilmiyorum.
Şöyle olmadı. Allah Allah.
It's so simple.
Allah Allah. Ya nasıl simple? Şöyle geliyorum.
It's so simple. Evet.
Şöyle geliyorum. Şöyle, şöyle, şöyle.
He.
Bunlara bunlara şey demedim.
You missed that. Yapamadım. Baba, it's so simple.
Şuradan başlıyorum öyle mi? Bir dakika.
Yeah.
Şuradan şöyle gelsem, şöyle gelsem.
Böyle gidemezsin ki, şöyle gidemezsin.
He ya Allah Allah. Buradan şöyle gelsem. Buradan şöyle gelsem. Şuradan yapmam lazım ya, bir dakika.
Allah Allah.
Bir dakika, şuradan şöyle geldim.
Allah, çok kolay değil mi?
Şöyle geldim, şöyle geldim, şöyle geldim. Yok bir dakika, şuradan şöyle geliyorum.
Ay, it's so simple.
Sen bildiğin için simple oluyor. Şöyle geldim.
Hayır, it's... I bet everyone watching this, herkes yapacak bunu.
Öyle mi? Şöyle gelsem. Yok ya, yapamıyorum. Olmuyor, göster. He. Vallahi yaptı la. Ha, <laughs> böyle miymiş la? Wow. Ha. <laughs> Dur lan bir dakika. Ha, aşağı kadar geliyor. Buradan yukarıdan toplanıyor.
Evet. Hepsini yaptın işte.
Şuradan şöyle. Vay be. Çok kolaymış canım. <laughs> Ama ben bilmediğimiz için tabii bana bayağı zor oldu. Ben geçemedim yani. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bir dahaki soruda görüşürüz desene.